Oh, yüzmek çok iyi geldi. Girsene sen de.
Sen izlemek daha güzel.
Ben de seni izlemek istiyorum ama.
Öyle olsun bakalım.
Pardon. Gelebildin sonunda. Nasıl geçti yol? Nerede kalıyorsun? Ha, eve geçtim. Tamam, görüşelim. Yarım saat sonra buluşalım. Anlaştık.
Kim alıyor?
Benim ortak Erhan. Almanya'dan gelecekti. İnmiş İstanbul'a. Kısa bir toplantı yapmamız gerekiyor.
E beni yalnız mı bırakacaksın yani?
Hemen değil. Yarım saat sonra çıkacağım. Çok oyalanmam, merak etme.
Demek yarım saat. Bana yeter. Gel.
Böyle her başım sıkıştığında seni arıyorum ya.
Evet.
Bu bende fena halde alışkanlık yaptı biliyor musun? Yani böyle kolayıma geldiğinden midir nedir? Sürekli seni arayasım var.
Hmm. Benim için hiçbir mahsuru yok biliyorsun. Hele işle ilgili bir konuysa.
Hmm. Yani benle ilgili olsa gelmeyeceksin öyle mi?
Tabii ki geleceğim. Ama mesai bittikten sonra.
O zaman şöyle okkalı bir dava bulmalıyım. Her attığım adımda bir bela. Her köşede beni bitirmek için bekleyen kötü adamlar. Olay üstüne olay. Ne sana ne de bana nefes aldırmayacak cinsten.
E ne olacak böyle bir dava bulduğun zaman?
Bütün mesaim ben olacağım. Sürekli. Hem iş hem sen. Nasıl olurdu?
Vallahi çok tehlikeli olur. Yani yüreğimizi ağzımızda gezeriz bütün gün. Ama harika olur.
Şimdi de karar duruşmasına kaldı iş.
Silindir gibi geçeceksin adamların üstünden yani, öyle mi?
Öyle de diyebilirsin ama en sevdiğim adama geleceğimi bilmesem hayatta bitiremezdim bugünü.
Canım. Hadi yatalım artık. Uykun geldi. İçeri geçelim mi?
Geçelim canım.
Dur sen rahatına bak. Bozma rahatını.
Engin.
Efendim canım.
Galiba benim canım hiç uyumak istemiyor.
Ne tesadüf. Benim de. Aa, ofise geç kalmadın mı sen?
Hayır. on birden önce toplantım yok.
O zaman kahvaltıyı beraber yapıyoruz.
Hı hı. Ben çayı koyacağım şimdi.
Tamam canım. Ben açayım mı kapıyı?
Aç canım, bak kaldır.
Kızım yavrum.
Aa, siz?
Engin.
Kimmiş hayatım? Anne! Ah!
Kızım bu ne hal? Seyhan.
Ne yapacağız Seyhan?
Ay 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 bana bir
Ne bileyim. Aa, tut yakala!
Aman aman hanımefendi aman lütfen
şeyler oluyor.
Ah, Engin yakala!
uyanın. Hanımefendi lütfen.
Ay bayılırım.
Lütfen hanımefendi.
Yakala!
Hadi eğlen biraz ya. Amma durgunsun geldiğimizden beri.
<laughs> Eğleniyorum ben kızım. Sen kendi işine bak.
E anladık, çok sert erkeksin. Aman dans etme sen.
Ya kızım yavaş iç biraz. Bak doğum günün diye izin veriyorum. O da bir bira ha. O kadar. Senin yarın dershanen yok mu?
Efendim?
Senin diyorum senin. Bittiyse şu bir an kalkalım artık hadi.
Duymuyorum.
Ya saat geç oldu diyor. Deniz ne yapıyorsun sen? Kızım ne yapıyorsun?
Ah, özür dilerim.
Yürü hadi yürü gidiyoruz. Hadi. Geç öyle yürü. Yürü hadi yürü.
Ya bir saniye Engin.
Bitti eğlence gidiyoruz. İnanamıyorum sana ya. Nasıl böyle bir şey yaparsın Deniz? Ha?
Ya Engin.
Nasıl? Taksi dur. Hadi bin şu arabaya. Geç. Geç şöyle geç.
Ya lütfen yapma böyle.
Geç içeri. Al şunu. Mimar Sinan Mahallesi, Gülan Sokak, on dört Taksim bir. Evine kadar bırakıyorsun, tamam mı? Yolda durmak isterse de durmuyorsun.
Bir anda oldu Engin. Gerçekten istemedim böyle olmasını. Çok özür dilerim.
Saçmaladın kızım. Bu sefer fena saçmaladın. Hadi evine. Hadi devam et.
Sen benim odamı daha hiç görmedin, değil mi?
Hayır. Fırsat olmadı ki.
Olsun. İster misin?